Evet. Priz nasıl bağlanır? Duvardaki priz nasıl bağlanır size onu anlatacağım. İyi dinleyiniz. Priz nasıl bağlanır? Duvardaki priz kablolar nasıl bağlanır? <clears throat> Elektrikle çalışan işlemler ciddi tehlikelere yol açabilir. Yanlış bağlantılar ve güvenlik ihlalleri yaygın veya elektrik çarpması gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Eğer bu işlem hakkında yeterli bilgiye sahip değilseniz veya güvende hissetmiyorsanız bir elektrik uzmanından yardım alabilirsiniz. Bir uzmana ulaşabilecek bir yerde ya da durumda değilseniz priz nasıl takılır, kabloları nasıl bağlanır ya da topraklama nasıl yapılır sorular akla gelir. Priz nasıl takılır, duvardaki prizler, kablolar nasıl bağlanır? <clears throat> Elektrik priz, elektrik akımının elektrikli cihazlara aktarılmasını sağlayan bir cihazdır. Genellikle duvarlara monte edilir ve kabloların renklerini doğru terminallere bağlandıktan emin olunması gerekir. Fiş, elektrik cihazın kablosuna takılan bir parçadır ve elektrik akımını elektrikli cihaza aktarılır. Priz nasıl takılır, kabloları nasıl bağlanır ya da topraklama nasıl yapılır gibi konulara hakim değilseniz ufak bir yanlışın doğuracağı büyük sorunlara karşılayabilirsiniz. Priz nasıl takılır? <clears throat> Priz genellikle 2 veya 3 adet terminal bulunur. Faz kablosu, nötr kablosu ve topraklama kablosu bu terminallere bağlanır. Faz kablosu elektrik akımını geldiği kablodur. Nötr kablosu elektrik akımını getirdiği kablodur. Topraklama kablosu elektrik çarpması durumunda elektrik akımını topraklanmasını sağlayan kablodur.
Bir priz takmak, elektrik bağlantısı yapmak ve elektrik cihazları çalıştırmak için evlerinizde sıkça yaptığınız bir işlemdir. Ancak priz takmadan önce bazı temel güvenlik önlemleri ve bilgileri göz önünde bulundurmalısınız. İşte priz takarken dikkat almanız gereken temel adımlar. Güvenlik önlemler. Elektrik kesicilerin veya sigortaları kapatın ve bağlı olduğunuz devreleri kapalı tutun. Eldiven giyin ve çalışma alanınızın kuru olduğundan emin olun. Gerekli el aletlerini ve ekipmanlarını tornavida, tel kesici, voltmetre hazır edin. Prizin konumu. Priz nereye takacağınızdan karar verin. Yeni bir priz eklemek istediğiniz durum duvarların uygun bir yükseldiğinden olmalıdır. Kabloyu hazırlayalım. Prizin içine bağlamak için bir elektrik kablosu genellikle 2 veya 3 telli kesin kablonun uçlarındaki yalıtım soyun. Priz montajlayın. Priz montajı deliklerini işaretleyin ve priz duvara vidalayarak veya takarak sabitleyin. Elektrik bağlantısı. Elektrik kablosunun uçlarını prizdeki uygun terminallere bağlayın. Genellikle bu terminaller L canı, N nötr ve E toprak olarak işaretlenir. Kabloları doğru terminallere bağladığınızda emin olun. Terminallere sıkça bağlayın ve gerekiyorsa vidalayın. Prizi test edin. Elektrik kesicileri veya sigortaları açın ve priz test etmek için bir voltmetre veya bir cihaz kullanın. Prizin çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Kapak takın. Priz kapağını takarak iç kısımları koruyun ve erişimi sınırlayın. Bu güvenlik için önemlidir. Özellikle evde çocuklar varsa. Duvardaki priz kablosu nasıl bağlanır?
Elektrik prizler evlerde, ofislerde, endüstriyel tesislerde ve diğer birçok yerde kullanılır. Elektrik cihazların kullanılması sağlayan en temel cihazlardan biridir. Duvardaki priz kabloları elektrik akımını duvardan prize aktarılmasını sağlar. Priz kabloları genellikle 2 veya 3 renktedir. Faz kablosu, nötr kablosu, kahverengi veya sarı yeşil topraklama kablosu. Priz kabloları prizin arkasında terminallere bağlanır. Priz kabloların terminallere bağlamak için bir tornavida veya yan keski kullanabilirsiniz. Tüm işlemlerin sonunda çalışma alanınızı temizleyin. Gereksiz telleri düzeltmeyi ihmal etmelisiniz. Çünkü artık tel parçalarda elektrik kaçaklanma neden olabilir ki priz nasıl bağlanır? Priz nasıl bağlanır? İki priz nasıl bağlanır sorusu evlerinde küçük elektriksel değişiklikler yapmak isteyenlerin sıklıkla araştırdığı konulardan biridir. İçindekiler. 2. Priz nasıl bağlama yöntemleri. İkili priz bağlamak için hangi malzemeleri gerekir? 2. Topraklı priz bağlama aşamaları nelerdir? Sıva üstü ikili priz bağlarken nelere dikkat edilmeli? İkili priz nasıl bağlanır sorusu evlerinde küçük elektriksel değişiklikleri yapmak isteyenlerin sıklıkla araştırdığı konularda biridir. İki prizler tek priz yerine iki cihaz aynı anda bağlamaya imkan sunarak günlük hayatı kolaylaştırır. Ancak elektrik ile ilgili işler risk bağlandığında için doğru anlamı takip etmek ve güvenlik önlemlerine uymak son derece önemlidir. Şimdi ikili priz nasıl bağlanır sorusuna adım adım cevap verirken malzemelerden kullanma kadar her detaylı elde alacağız. Özellikle topraklı prizleri bağlama aşamaları ve sıva üstü montajlama dikkat edilmesi gereken noktalarda detaylandırılacak. Bu sayede evde güvenlik ve profesyonel bir şekilde priz bağlantısı yapabilirsiniz.
İkili priz nasıl bağlama yöntemleri. İkili priz bağlamak aslında temel elektrik bilgisi ile yapılabilecek bir işlemdir. Ancak güvenlik önlemlerine dikkat edilmesi şarttır. İkili priz nasıl bağlanır sorusuna cevabını adım adım yaklaşmak için öncelikle doğru malzemelere sahip olmalısınız. Bu malzemeler arasında elektrik kabloları, bir tornavida, pense ve eğer priz toprak ise topraklama kablosu bulunmaktadır. 2. İlk olarak elektrik bağlantısı yapılacak devredeki gücü tamamen kapatmalısınız. Güvenlik önlemi olarak sigorta kutusundaki ilgili hattı kapattıktan sonra montaj yapmak istediğimiz yere uygun kablo düzenlemeleri yapmalısınız. Bağlantı işlemleri için öncelikle topraklı ve nötr kabloları ayırmalı, ardından uygun priz yuvasına bu kabloları bağlamalısınız. Her kablonun sıkça yerine oturduğundan emin olun. İkili priz bağlamak için hangi malzemeler gerekli? İkili priz bağlantısı yaparken ihtiyaç duyulduğu başlıca malzemeler arasında elektrikli kablo, tornavida, kablo soyma aleti, pense ve topraklama kablosu bulunur. Ayrıca bağlantının güvenliğini sağlamak için elektrik bantı ve ölçüm cihazı da kullanmak oldukça faydalıdır. İkili priz elektrik kablosu priz bağlantısı yaparken anahtar malzemelerden biridir. Prizlerin bağlantı noktalarına ulaşacak uzunlukta ve dayanıklı olması gerekir. Kablo soyma aleti ise kablolara zarar vermeden ucunu açmak için kullanılır. Bağlantının yapılacağı priz çeşidine göre örneğin ikili kapalı priz veya ovilo ikili priz uygun bağlantı noktalarını bulunması da montaj için gereklidir. Ayrıca bağlantı tamamlandıktan sonra elektrik bantı ile güvenli.
İşe kablolara zarar vermeden uzun açmak için kullanılır. Bağlantı yapılacak priz çeşidine göre örneğin ikili kapaklı priz veya aktiva ikili priz uygun bağlantı noktalarının bulunması da montaj için gereklidir. Ayrıca bağlantını tamamladıktan sonra elektrik bant ile yalıtım yapılması güvenlik açısından önem taşır. Topraklı prizlerde ek olarak bir topraklama kablosu gerekmektedir. Bu kablo elektrik akımını güvenli bir şekilde toprağa iletmesini sağlar. Montaj sırasında ölçüm cihazı ile devrede enerji olup olmadığını kontrol etmek de kullanıcı güvenliği arttırır. İkili kapaklı priz montajında bu malzemeler tam olduğunda hem güvenli hem de işlevsel bir bağlantı sağlanabilir. İkili topraklı priz bağlama aşamaları nelerdir? İkili toprak priz bağlamak standart priz bağlantısı göre ek bir güvenlik adımı gerekir.
Banyonun camı açık mı?
Topraklama bu prizler özellikle yüksek güvenli gerektirdikleri alanlarında tercih edilir. Topraklı priz bağlama aşamaları bağlamadan önce güvenliğini sağlamak için sigorta kutusundan elektrik tamamen kapatın. Ki aşamada priz bağlantısı yapılacak yere uygun kablolar yerleştirilmelidir. Elektrik kablolarının için uçları bağlantı yapılacak priz noktası ulaştırma nötr ve faz kabloları ayrı olarak soyulur. Topraklama kablosu prizde topraklama için ayrılmış özel noktaya sıkça bağlamalıdır. Bu özellikle elektrik kaçaklarına karşı koruma sağlayarak kullanıcı güvenliği arttırır. Sonrasında nötr faz kabloları bağlanır. Her kablonun uygun vidaları sabitlendiğine emin olunur. Sıva üstü ikili priz bağlarken kabloları sıkı bir şekilde yerleştirilmeden ve bağlantı yerlerinden gevşeklik olmadığından emin olun. Montaj tamamlandıktan sonra elektrik tekrar açarak priz test edilir. Bu aşamalarla güvenlik ve işlevsel bir priz bağlantısı sağlanmış olur. Sıva üstü ikili priz bağlarken nelere dikkat edilmeli?
Sıva üstü ikili priz montajı özellikle iç dekorasyonda elektrik bağlantılarına görünür olduğu durumlarda tercih edilebilir. Bu prizlerin montajında dikkat edilmesi gereken bazı önemli dezavantajlar vardır. Öncelikle montaj yapılacak yüzeyin temiz, kuru olduğundan emin olun. Nemli veya tozlu yüzler prizi bağlantısının düzgün yapılmasını engelleyebilir. Bağlantıya başlamadan önce sigorta kutusunun elektrik kapatılmalıdır. Elektrik kapalıyken montaj yapacak kabloları uçları uygun şekilde soyulur ve bağlantı yapılacak yerlere yerleştirilir. Orva ikili prizler özel markalara prizlerine üretici talimatlarına göre hareket etme önemlidir. Topraklama kablosu doğru yere bağlanması güvenli kullanım açısından kritik bir adımdır. İkili topraklı priz ayrıca montaj sırasında prize gevşek bağlantılar olup olmadığını kontrol edin. Kabloların düzgün ve sıkı bir şekilde yerleştirildiğinden emin olduktan sonra elektrikli verilebilir ve priz güvenliği kullanılabilir. Bu adımlar sıva üstü priz montajı doğru, güvenli bir şekilde yapılmasını sağlar. Evet, bugünlük de bir daha videodan hoşçakalın. Kırklar ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Görüşürüz.